Bizimki bu kadar eksantrik olmasa bile bizde de stüdyoya motosikletler girdi. Ne oluyordu? Efendim, motorcular deprem için birleşti. Motorize afet timi kurdular. Timin başkanı Murat Türkuğur bugün T V'nin canlı yayınına katıldı ve stüdyoya gelirken yanında motorunu da getirdi.
Doğal afet olaylarında acil yardım desteği vermek amacıyla motosiklet kullanıcıları tarafından kurulan Motorize Afet Timi Başkanı Murat Türkuğur, Bugün T V'de yayınlanan Barış Özkan'la Bugünün Gündemi programına konuk oldu.
Merhaba, hoş geldiniz. Motosikletinizle geldiniz. En çok kullandığınız araçla geldiniz stüdyomuza. Motorize Afet Timi'nin mavi renkli motosikleti ve sizin üzerinizde e, o kıyafetlerinizle. Tabii kask önemli. Burada bile taktığınız kaskı, bu önemli bir mesajdı aynı zamanda.
Kesinlikle. Evet.
Türkuğur, Bugün T V stüdyosuna motosikletle girerek hoş bir sürpriz yaptı.
Girişte merdivenlerin dikliği biraz e, tereddüt yarattı ama yine de e, çok rahat inebildik. Kaskımız olmasaydı belki böyle bir şeye yeltenmeyebilirdik derdik.
Tekrar hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Hoş bulduk.
Doğal afetlerde arama kurtarma çalışmalarına yardımcı olabilmek amacıyla iki bin sekiz yılında Yalova'da kurulan organizasyon tümüyle motosiklet sever gönüllülerden oluşuyor.
Üstad, biz maviyiz çünkü o gece her şey birdenbire oldu. Zifiri bir karanlıkta birlikte çöktü tonlarca ağırlık insanın üstüne. Ne olup bittiğini anlayamadı. Ölmüş müydü, yaşıyor muydu? Ayırdına dahi varamadı. Zaman, zaman geçmek bilmiyordu elbette ki.
Nakdi yardım kabul etmeyen organizasyon şu anda altı ilde yedi şubeyle faaliyet gösteriyor.
Dernek olarak biz asla kişisel bağış kabul etmiyoruz. E, derneğimizin maddi ihtiyaçları söz konusu mu? Elbette ki zaman zaman yaptığımız e, organizasyonlarda bunlar e, oluşmaya başlıyor. Bu sorunu çözmenin tek bir yolu olarak da biz bunu e, proje düzeyinde büyük kuruluşlardan talep etmek. Amacımız bu. Bunu sponsorluk olarak çözebiliriz.
Resmi kurumlardan veya büyük firmalardan sponsorluk desteği bekleyen organizasyon, gönüllülerin de desteğini bekliyor. Motorize Afet Timine w w w nokta mat nokta org nokta t r adresinden ulaşılabiliyor.